Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 18 Kasım. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 18 Kasım 1302'de Papa VIII. Boniface tarafından yayımlanan Unam Sanctam, Orta Çağ Avrupa'sında ruhani ve dünyevi otorite tartışmalarını keskinleştiren en sert papalık bildirilerinden biri olarak kabul edilir. Bu belge, ruhani iktidarın mutlak üstünlüğünü savunurken, tüm Hristiyanların kurtuluş için Papa otoritesine bağlı olduğunu ilan eder. Boniface, kilisenin tek ve evrensel birliğine vurgu yaparak dünyevi yöneticilerin, özellikle de Fransa Kralı I. Philip'in yetkilerini sınırlamayı amaçladı. Dönemin siyasi atmosferinde krallar vergilendirme ve yönetim gücünü genişletmeye çalışırken, papalık kendi üstünlüğünü koruma çabasındaydı. Unam Sanctam bu gerilimin en açık ifadesi haline geldi ve Avrupa'daki güç dengesini etkileyen önemli bir adım olarak tarihe geçti. Belge, kralların ilahi düzen karşısında sınırsız bir otoriteye sahip olamayacağını, nihai yargı merciinin ruhani liderlik olduğunu savunarak papalığın iddiasını en uç noktaya taşıdı. Bu tavır, hem siyasi hem teolojik düzeyde uzun süre tartışıldı ve papalık ile monarşi arasındaki mücadeleyi daha görünür hale getirdi. Orta Çağ siyasal düşüncesinin şekillenmesinde belirleyici bir rol oynayan bu metin, kilise-devlet ilişkilerinin sınırlarını tartışmaya açarak Avrupa tarihinde kalıcı bir iz bıraktı. 18 Kasım 1883'te ABD ve Kanada'daki demiryolu şirketlerinin 4 standart saat dilimini uygulamaya koyması, modern zaman düzeninin şekillenmesinde belirleyici bir dönüm noktası oldu. Demiryollarının hızla yayılmasıyla farklı şehirlerin kendi yerel saatlerini kullanması büyük bir karmaşa yaratıyor. Tren seferlerinin planlanması neredeyse imkansız hale geliyordu. Bu durum hem güvenliği tehdit ediyor hem de ticaretin sağlıklı işlemesini engelliyordu. Yeni düzenleme Doğu, Merkez, Dağ ve Pasifik olmak üzere 4 bölgesel saat dilimi belirleyerek kıta boyunca tek bir sistem oluşturdu. Bu adım devlet tarafından değil, demiryolu şirketleri tarafından atılmış olmasıyla da dikkat çeker. Yani değişim toplumsal ihtiyaçtan doğmuş pratik bir çözüm niteliğindeydi. Uygulama kısa sürede yaygınlaşarak yerel yönetimler tarafından benimsenmeye başladı ve nihayetinde modern ulusal zaman sistemi için bir temel oluşturdu. Standart saat dilimlerinin kabulü, iletişim ağlarının, ticaretin ve ulaşımın daha uyumlu şekilde işlemesini sağladı ve Kuzey Amerika'nın ekonomik yapısını güçlü biçimde etkiledi.
Ayrıca bu modelin daha sonra diğer ülkeler tarafından örnek alınmasıyla zaman kavramının uluslararası ölçekte uyumlu hale gelmesine de öncülük etti. Böylece 18 Kasım 1883 yalnızca teknik bir düzenleme günü değil, küresel zaman standartizasyonunun başlangıç noktalarından biri olarak tarihe geçti. 18 Kasım 1477'de William Caxton'ın Dictes or Sayengis of the Philosophres adlı eseri basması, İngiliz yayıncılık tarihinin gerçek başlangıcı olarak kabul edilir. Bu olay yalnızca bir kitabın basılması değil, İngiltere'de yazılı kültürün dönüştüğü bir eşik niteliğindedir. Caxton, matbaanın sağladığı teknik imkanları kullanarak metinleri daha geniş bir okuyucu kitlesine ulaştırmanın yolunu açtı ve el yazması geleneğinin belirleyici olduğu bir dönemde bilgiye erişimi köklü biçimde değiştirdi. Bu basım, İngilizce dilinin standartlaşmasına da güçlü bir katkı sağladı. Çünkü Caxton metinlerde tutarlı bir dil kullanmaya özen göstererek ilerleyen yüzyıllarda gelişecek edebi dilin temellerinden birini attı. Kitabın içeriği felsefi sözlerden oluşsa da asıl etkisi İngiltere'de matbaanın kalıcı şekilde yerleşmesini sağlamasıydı. Böylece fikirlerin dolaşımı hızlandı, okuryazarlık arttı ve kültürel üretim daha sistemli bir hale geldi. Caxton'ın bu girişimi, Avrupa'daki matbaa devriminin İngiltere'ye yansıması olarak görülse de, yerel kültüre uyarlanan yönüyle özgün bir önem taşır. Bu basım, sonraki yüzyıllarda gelişecek zengin İngiliz edebiyatının yayılma biçimini belirlemiş, bilginin aristokrasiden halka doğru yayılmasına aracılık etmiş ve modern yayıncılık anlayışının temel taşlarından biri haline gelmiştir. 18 Kasım 1626'da uzun bir inşa sürecinin ardından açılan Büyük Bazilika'nın takdisi, Avrupa'nın dini, siyasi ve sanatsal tarihinin merkezinde duran bir sembolün tamamlanışını ifade eder. Yüzyılı aşkın süredir süren çalışmalar, dönemin önemli mimar, heykeltıraş ve ustalarını bir araya getirmiş, yapı Hristiyan dünyasının gücünü ve Roma'nın manevi otoritesini temsil eden bir anıt haline gelmiştir. Papa Urbanus'un gerçekleştirdiği resmi açılış, yalnızca bir ibadethanenin hizmete girmesi değil, aynı zamanda Katolikliğin kültürel ve siyasi bir manifesto sunması anlamına geliyordu. İnşanın bu kadar uzun sürmesi hem mali zorluklara hem de tasarım anlayışlarının kuşaktan kuşağa değişmesine bağlıydı. Bu nedenle bazilika, farklı mimari dönemlerin izlerini tek bir bütün içinde taşır.
Yapının iç mekanındaki devasa hacim, heykellerin detayları ve kubbenin sembolik yükselişi, dönemin sanatsal anlayışını yansıtarak onu yalnızca bir dini mekan olmaktan çıkarıp bir güç gösterisine dönüştürdü. Açılış günü, Hristiyan dünyasında büyük bir birlik ve yenilenme iddiasının simgesi olarak görülmüştür. Aynı zamanda Roma'nın Avrupa siyaseti üzerindeki ağırlığını vurgulayan bir mesaj niteliği taşır. Bu tarih, mimarlık tarihinde eşine az rastlanır bir yapının tamamlanmasını, Katolikliğin görsel ve ruhani temsilinin zirveye ulaşmasını ve sanatın politik bir araç olarak nasıl kullanıldığını gösteren önemli bir dönüm noktasıdır. 18 Kasım 1803'te Jean-Jacques Dessalines komutasındaki Haiti kuvvetlerinin Fransız ordusunu kesin biçimde yenmesi yalnızca bir askeri zafer değil, sömürge düzenine karşı verilen uzun ve yıkıcı bir mücadelenin son kritik dönüm noktasıydı. Bu zafer, Haiti devriminin nihai aşamasını belirleyerek Karayipler'deki Fransız hakimiyetinin çöküşünü hızlandırdı ve köleliğe dayalı sömürge ekonomisinin temellerini sarstı. Dessalines'in liderliği, savaşın en sert dönemlerinde disiplini sağlaması ve halkı özgürlük fikri etrafında birleştirmesiyle belirleyici oldu. Fransız güçlerinin bölgedeki direnci kırıldığında Haiti halkı yüzyıllardır süren sömürünün ve köleliğin zincirlerini koparacak bir fırsatı nihayet yakalamıştı. Zafer aynı zamanda küresel tarihte benzeri az görülen bir dönüşümü simgeliyordu. Çünkü Haiti, köle kökenli insanların önderliğinde başarıya ulaşmış ilk bağımsız cumhuriyet olarak dünya sahnesine çıkacaktı. Bu gelişme, dönemin büyük güçlerini endişelendirmiş, özellikle köleci sistemin sürdüğü ülkelerde siyasi ve toplumsal tartışmaları tetiklemiştir. 18 Kasım 1803'teki son çatışmalar, Haiti'nin sadece askeri anlamda değil, moral ve ideolojik açıdan da bağımsızlık yolunu kesinleştirmiş, halkın kolektif hafızasında özgürlük fikrinin kalıcı bir temel oluşturmasına katkı sağlamıştır. Bu tarih, sömürgeciliğe karşı verilen en etkili direnişlerden birinin nihai başarısı olarak kabul edilir. 18 Kasım 1903'te ABD ile Panama arasında imzalanan Panama Kanalı Antlaşması, Latin Amerika tarihinin en tartışmalı ve en etkili diplomatik anlaşmalarından biri oldu. Antlaşma, Panama'nın ABD'ye kanal bölgesi olarak bilinen geniş bir alanı kalıcı biçimde kiralamasını şart koşuyor. Böylece ABD'ye hem inşa sürecinde hem de ileride kanalın tüm işletmesinde mutlak kontrol sağlıyordu. Yeni bağımsız olmuş Panama için bu karar, uluslararası tanınmayı güvence altına almak adına atılmış zorunlu bir adım gibi görülse de, ülke içinde egemenlik hakları konusunda büyük bir kırılma yarattı.
ABD açısından ise anlaşma, küresel ticaret yollarını kendi lehine dönüştürecek stratejik bir üstünlük ve kıtanın batı yarısındaki nüfuzunu pekiştirme fırsatıydı. Kanal projesi devasa maliyetlere, teknik zorluklara ve binlerce işçinin hayatını kaybetmesine rağmen Washington için vazgeçilmez bir güç aracı haline geldi. Antlaşmanın imzalanmasıyla bölgedeki siyasi dengeler değişti. ABD bölgenin ekonomik ve askeri yapısında belirleyici bir unsur olarak kalıcı şekilde yerleşti. Panama halkı ise yıllar boyunca kanal bölgesinin varlığını ulusal kimliğe yönelik bir müdahale olarak gördü ve bu durum ülkede sürekli bir bağımsızlık bilinci ve direnç duygusu yarattı. 18 Kasım 1903, böylece hem emperyal çıkarların hem de bölgesel siyasetin yönünü kalıcı biçimde değiştiren tarihsel bir eşik oldu. 18 Kasım'da Venezuela'nın Zulia eyaletinin merkezi olan Maracaibo'da kutlanan Chiquinquiralı Tesbihli Bakire Günü, bölgenin kimliğini derinden şekillendiren en önemli dini ve kültürel olaylardan biridir. Bugün halk arasında La Chinita olarak anılan Meryem Ana'ya atfedilen mucizevi bir görüntünün yüzyıllar önce ortaya çıktığına inanılan tarihi bir anıyı yaşatır. Maracaibo halkı için bu kutlama yalnızca bir dini ritüel değil, aynı zamanda toplumsal bir birlik, kimlik ve aidiyet göstergesidir. 18 Kasım geldiğinde şehir günler süren hazırlıkların ardından sokaklarda büyük yürüyüşler, dini kortejler, müzik eşliğinde törenler ve geleneksel danslarla canlanır. Bölgenin ünlü müzik türü Gaita Zuliana, bu kutlamaların ayrılmaz bir parçasıdır ve her yıl bu tarihte şehir adeta bir festival atmosferine bürünür. İnsanlar kiliselere akın eder, özel ayinler düzenlenir ve kutsal figürün taşıdığı umut, şifa ve koruma inancı güçlü biçimde vurgulanır. Bugün, Venezuela'nın ekonomik ve siyasi sorunlarla sarsıldığı dönemlerde bile halkın moralini yükselten, toplumsal dayanışmayı güçlendiren bir sembol niteliği taşımıştır. Chiquinquiralı Bakire Günü, Zulia'nın kültürel dokusunun hem geçmişle bağ kuran hem de günümüz toplumsal yaşamını bir arada tutan en güçlü öğelerinden biri olarak varlığını sürdürür. 18 Kasım, Letonya'nın ulusal hafızasında merkezi bir yere sahip olan Cumhuriyet İlan Günü olarak her yıl büyük bir önemle kutlanır. 18 Kasım 1918'de Riga'daki Letonya Ulusal Tiyatrosu'nda toplanan Letonya Halk Konseyi, yüzyıllar boyunca çeşitli güçlerin hakimiyeti altında kalan ülkenin bağımsızlığını resmen ilan ederek modern Letonya devletinin temelini attı.
Bu ilan, Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı siyasi boşluk ve bölgesel güç dengelerinin değişimi içinde ulusal kimliğin yeniden tanımlandığı kritik bir dönemdi. Ülke o tarihte hem dış tehditlerle hem de iç karışıklıklarla mücadele ederken alınan bu bağımsızlık kararı, halkın kendi geleceğini belirleme iradesinin güçlü bir simgesi haline geldi. Her yıl 18 Kasım'da başkent Riga başta olmak üzere tüm şehirlerde törenler düzenlenir, anıtlar ziyaret edilir ve ulusal değerler ön plana çıkarılır. Bugün yalnızca tarihsel bir olayın hatırlanması değil, Letonya'nın kültürel mirasının, dilinin ve siyasi bağımsızlık bilincinin canlı tutulması açısından da büyük önem taşır. Ulusal marşların söylendiği, sokakların bayraklarla donatıldığı bu kutlamalar, ülkenin geçmişten bugüne uzanan varlık mücadelesini hatırlatarak toplumsal dayanışmayı pekiştiren bir sembol niteliği taşır. 18 Kasım'da kutlanan Apple Cider Day, elma hasadının ardından ortaya çıkan geleneksel içecek kültürünü hatırlatan mevsimsel bir gün olarak kabul edilir. Bugün özellikle Kuzey Amerika'da elma bazlı içeceklerin hem tarihsel hem de kültürel önemine vurgu yapar. Elma suyu, sıcak cider ve alkollü hard cider çeşitleri yüzyıllar boyunca hem günlük tüketimde hem de kış hazırlıklarında önemli bir yere sahipti. 18. ve 19. Yüzyıllarda birçok bölgede güvenli içme suyu bulmanın zor olduğu dönemlerde cider, doğal fermantasyonuyla daha dayanıklı bir içecek sunuyordu. Apple Cider Day, bu tarihsel arka planı çağrıştırırken aynı zamanda modern tüketim alışkanlıklarını da kutlar. Sonbaharın soğuk havasında sıcak baharatlarla tatlandırılmış cider'ın deneyimlenmesi, birçok topluluğun mevsim ritüellerinin bir parçası haline gelmiştir. Günümüzde elma yetiştiricileri, yerel pazarlar, küçük üreticiler ve zanaat içeceği yapan işletmeler için bu tarih, ürünlerini tanıtma ve elma kültürünü yaşatma açısından özel bir fırsat sunar. Apple Cider Day, yalnızca bir içeceğin kutlanması değil, tarımsal bir geleneğin, mevsimsel dönüşümlerin ve yerel üretimin kolektif hafızada canlı tutulması anlamına gelir. Bugün, elmanın hem ekonomik hem kültürel değerini hatırlatarak mevsimin ruhunu yansıtan bir bağ kurar. 18 Kasım'da kutlanan Ulusal Vichyssoise Günü, kökeni tartışmalı olsa da modern mutfakta kendine sağlam bir yer edinmiş olan bu kremalı çorbanın tarihsel ve kültürel önemini hatırlatır. Pırasa, patates, soğan, tavuk suyu ve krema ile hazırlanan bu çorba, soğuk servis edilmesiyle diğer klasik çorbalardan ayrılır.
Vichyssoise, kimi kaynaklara göre Fransız mutfağından doğmuş görünse de birçok anlatıya göre Amerika'da çalışan Fransız şef Louis Diat tarafından popülerleştirilmiş ve bugünkü bilinen halini 20. yüzyılın başlarında kazanmıştır. Şef Diat, çocukluğunda sıcak çorbayı soğuk sütle karıştırarak içtiklerini hatırladığını söylemiş ve bu anıdan yola çıkarak modern tarifini oluşturmuştur. 18 Kasım'ın bu özel çorbaya adanması, gastronomi dünyasında mevsim geçişlerini ve mutfak yaratıcılığını kutlayan sembolik bir gün niteliği taşır. Vichyssoise, basit malzemelerin doğru teknik ve dengeli tatlarla birleştiğinde ne kadar rafine bir sonuca ulaşabileceğini gösterir. Günümüzde restoran menülerinde şık bir başlangıç olarak yer alan çorba, bu özel günde hem ev mutfaklarında hem de profesyonel mutfaklarda yeniden yorumlanır. Ulusal Vichyssoise Günü, mutfak kültürünün geçmişle kurduğu bağı ve geleneksel tariflerin modern sofralarda nasıl yaşamaya devam ettiğini hatırlatan bir kutlama olarak değer taşır. İşte 18 Kasım böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?